Biz de bu yarışta varız diye Yozgat İl Belediye Başkanlığı için aday adaylığımızı resmen başvurusunda bulunuyoruz.
Aydıncık Belediye Başkanı Ahmet Koçak AK Parti Yozgat İl binasında yaptığı basın açıklamasıyla Yozgat Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunu İl Başkanı Yusuf Başer'e iletti.
Bildiğiniz gibi biz Aydıncık'ta üç dönem belediye başkanlığı yaptık. Burada gerçekleştirdiğimiz Türkiye yüzyılına yakışır projelerle inşallah bu tecrübeyle, bu deneyimle Yozgat'ımızdan aday olalım istedik. Aydıncık'ta gerekli çalışmayı yaptık. Partimiz Allah razı olsun bizlere destek verdi. Biz de elimizden geldiği kadar çalışmalarımızı sürdürdük. Bildiğiniz gibi hedefimiz yeni Türkiye yüzyılına giriyoruz. Buna yakışır projelerle Yozgat'ımız için biz de bu yarışta varız diyelim ve burada e, gerekli çalışmalarımızı yapalım diye aday olduk. Bütün geçmişte belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bayrak yarışında hep birlikte Yozgat'ımızı tüm ilçeleriyle birlikte kültüre, sanata, eğitime ve spora önem vererek ilimizi daha geleceğe taşımak, bütün tarihi kültürel potansiyelini harekete geçirecek bir takım projelerle inşallah biz de elimizden geleni yapacağız. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim hayırlısı neyse onu nasip etsin. Ülkemiz için, Yozgat'ımız için, e, hepimiz için. Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Aydınlık Belediye Başkanı adayı.